Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda bugün yapılan iki bin on dokuz bursluluk sınavı altıncı sınıf Türkçe soruları ve çözümleriyle sizlerle birlikte oluyoruz. Umarım istediğiniz neticeyi alırsınız ve umduğunuz gibi yapmışsınızdır diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, sorularımızı çözmeye başlayalım. Kalemimizi alıyoruz, sorularımızı çözüyoruz. bir. Aşağıdakilerden hangisinde çekmek kelimesinin cümlede kazandığı anlam yanlış verilmiştir? Bakalım. Cümle: arabamızı gölgelik bir alana çekelim. Bir şeyi tutup kendine doğru yürütmek. Şimdi arabayı tutup kendine doğru yürütemezsin değil mi? Arabayı tutup böyle bir anlam olabilir mi? Olmaz. Buradaki çekelim arkadaşlar, arabayı gölgelik bir alana götürelim. Yani oraya koyalım anlamında. Bunun anlamı uymuyor ama diğerlerine de bakalım tabii ki. Bu hastalığı yedi yaşından beri çekiyor. Yani güç durumlara dayanmak. yedi yaşından beri katlanıyor, dayanıyor değil mi? Bu doğru. Pantolon ilk yıkamada çekmiş. Daralıp kısalmış. Evet. Çamaşırları asmak için iki ağaç arasına ip çektik. Yani ne yaptık? İpleri gerdik anlamında. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oluyor. Geçiyoruz ikinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili deyim korkudan ayakta duramayacak duruma gelmek anlamında kullanılmıştır? Bakalım. Şimdi ne diyor? Dize geldi. Dize geldi. Sonunda söylediklerime ikna olup dize geldi. Yani burada yola geldi anlamında kullanılmıştır. Bu değil. Diz çöktürdük. Bu senede rakip takıma diz çöktürdük. Yani üstünlüğümüzü kabul ettirdik anlamında. Bu da değil. Dizlerine kapandı. Zavallı çocuk hıçkırık ağlayarak adamın dizlerine kapandı. Yani sarıldı anlamında. Havlayan köpekleri görünce dizlerimin bağı çözüldü. Yani korkudan ayakta duramayacak hale geldim. Buradaki anlam yukarıda söylenene uyuyor arkadaşlar. Cevap D şıkkı olacak. Geçtik üçüncü soru. Bu şiirde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Çiçek bukle bukle güldü. Benim nazım yüzümdedir. Çocuk tuttuğun kirpiği, çocuk tuttu kirpiğini, benim tadım gözümdedir. Burada çiçek bukle bukle güldü diyor. Değil mi? Çocuğu ne yapıyor? Ee, konuşturma var arkadaşlar. Konuşturuyor. Cevap çiçeği konuşturuyor. Yani çiçek bukle bukle güldü. İnsana ait bir özellik değil mi? Benim nazım yüzümdedir. Çocuk tuttu kirpiğini, e, benim tadım gözümdedir diyor. Abartma, benzetme, karşıtlık yok. Cevap Bursa. dört. Aşağıdakilerin hangisinde bağlamak sözcüğünün cümlede kazandığı anlam ayraç içinde yanlış verilmiştir? Bakalım. Atı bahçenin çitine bağlayıp eve doğru yürüdüler. Bir şeyi bir yere veya bir şeye tutturmak. Evet, atı bağladı, tutturdu. Bu doğru. Nazik davranışları beni ona her gün biraz daha bağlıyor.
Evet, ona biraz daha e, bağlıyor derken işte gönlünü kazanıyor değil mi? Ona biraz daha yakınlaştırıyor. Aileler çocuklarını kitaba bağlamak için onlara örnek olmalıdır. Kitaba bağlamak derken kitapla işte ilişkilerini sağlam tutmak. Yani kitap okumasını sağlamak, anlaşma yapmak anlamında değil tabii ki. Cevap C. Trafik kurallarına toplumun tüm bireylerinin bağlar uyulması zorunlu demek. Bağlar herkesin uyması gereken cevap C oluyor. beş. Eşelemek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Şimdi eşelemek sözcüğü arkadaşlar karıştırmak demek değil mi? Gerçek anlamı budur. Bakalım karıştırmak dışında mı kullanılmış? Kumaş yığınını eşeleyip gömleklik bir parça bulduk bize. Şimdi karıştırıp anlamında karıştırıp kumaş yığınını karıştırıp gömleklik bir parça bulduk bize, karıştırmak anlamında bu gerçek. Ocaktaki külleri eşeledik yani karıştırdık, birden kıvılcımlar parladı. Bu da gerçek. Şimdi bu konuyu eşeleyip kimseyi üzmek istemeyiz. Yani şimdi bu konuyu e, karıştırmak anlamı değil de şimdi bu konuyu ortaya çıkarmak değil mi? Bu konuyu irdelemek, konuşmak anlamında bu mecaz anlamında olmuş arkadaşlar. Cevap C. Eğilip elindeki dalla toprağı hafifçe eşeledi yani karıştırdı. Cevap C oluyor. altı. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir tavsiye vardır? Bakalım. Ordu'ya şehrin can damarı olmuş Boztepe'nin denizle buluştuğu noktadan girdik. Burada bir tavsiye yok. Aniden karşımıza çıkan şehrin görüntüsü gerçekten büyüleyiciydi. Burada da bir tavsiye yok. Karnımız acıkınca bir restorana gidip buranın meşhur yemeklerinden yedik. Burada da bir tavsiye yok arkadaşlar. Ordu'ya yolunuz düşerse zengin bir mutfağa sahip olan bu şehrin yerel lezzetlerini denemelisiniz. İşte burada bir tavsiye ediyor. Ne diyor? Ordu'ya yolunuz düşerse zengin bir mutfağa sahip olan bu şehrin yerel lezzetlerini denemelisiniz diyor. Yani cevabımız da ne oluyor? D şıkkı oluyor. Geçtik yedinci soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde neden sonuç ilişkisi vardır? Şu inşaat bitti de gürültüden kurtulduk. Şimdi gürültüden kurtulmaları nedeni sonuç, yani bu sonuç neye bağlanıyor? İnşaatın bitmesine. Burada neden sonuç var. Pek yorulmuştuk. Ağacın gölgesinde biraz oturduk. Ağacın gölgesinde oturmasının nedeni yorulması. Burada da var. Eve geldi mi doğru mutfağa koşardı küçük kardeşim. Burada bir neden sonuç yok. Askerde yaşadıklarını bize hep gururla anlatırdı. Burada da bir neden sonuç yok. Neden sonuç bir ve ikide var. Cevap A şıkkı arkadaşlar. sekiz. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde kişisel görüşlere yer verilmemiştir? Bakalım. Yani kendi duygularını, düşüncelerini katıyoruz ifadeye. Burada e, kişisel görüş var diyoruz. Ekmeğini her zaman aynı yerden alıyor ve orada ışıl ışıl bir gülümsemeyle selamlanıyorum.
E, ışıl ışıl bir gülümseme diyor. Kendi duygusunu katıyor arkadaşlar. Burada bir kişisel görüş var. Yumurta ve tereyağı aldığımız dükkanda da eşim benzer bir sıcakkanlılıkla karşılanıyordu. Sıcakkanlılıkla bir burada duygular katılıyor. Pazar sabahları kahvaltımızı mahallemizdeki çay bahçesinde yapıyorduk. Burada herhangi bir düşünce, duygu, ifade katılma yok arkadaşlar. Bu biraz nesnel bir görüş oluyor. Mahallenin samimi ortamında ikimiz de çok memnunduk. Evet, bu da yine kendi duygularını katmış. Cevap C arkadaşlar. dokuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde merak anlamı vardır? Öyle bir yere senin külüstür arabanla gidecek değilim ya. Değil mi? Burada bir küçümseme, alaycı bir konuşma var. Üç boyutlu yazıcıların çalışma mantığı nasıl acaba? Burada bir merak var işte arkadaşlar. Cevap B. Bir günü daha hiçbir şey yapmadan geçirmek ne kötü. Burada da bir şey yok. İçerisi çok sıcak oldu. Bir pencere açabilir misiniz? Burada da bir şey yok arkadaşlar. Cevap Bursa. on. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? Bakalım. Ne kadar saklamaya çalışsak da gerçekler er geç ortaya çıkar. Yani yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Yalancının yalanı kısa sürede ortaya çıkar diyor. Güneş girmeyen eve doktor girer. Yok. Gün doğmadan neler doğar? Hayır. Doğru söyleyen dokuz köyden kovarlar. Bunun da yukarıdaki açıklamayla herhangi bir ilgisi yok arkadaşlar. Sorumuz A şıkkı olacak cevabı. Geçiyoruz on birinci soru. Bu parçaya göre Sait Faik'in hikayelerindeki temel unsur aşağıdakilerden hangisi olabilir? Boğaz içinde bir kıyı kahvehanesindeydik. Sait Faik abası yanık birden bana dönerek şu kahvehaneyi anlatmak istersen nereden başlarsın diye sordu. Birden şaşırdım. Kahvenin duvarına asılmış resimler gözüme takıldı. Bu resimlerle başlarım, sonra kahvenin içindekileri anlatırım dedim. Sait Faik bana kızarak hikaye duvarda değil, orada oturan ihtiyardadır dedi. Evet. Hikaye duvarda değil, orada oturan ihtiyardadır. Yani mekan çok önemli değil. Hayal çok önemli değil. Eşya değil. Ama önemli olan neymiş arkadaşlar? İnsandır diyoruz. on iki. Numaralanmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır? Önce bir okuyalım. İçeride genzini yakan ağır bir koku vardı. Çok. Çocuk iki katlı ahşap kapılı pencereleri buğulu bir binanın önünde durdu. Yavaşça araladığı kapıdan içeriye, içeri ağır adımlarla girdi. Buğulu camlardan içeriği görebilmesine imkan yoktu. Evet, şimdi bir şeyler çıkardı. Şimdi iki baş alacağız arkadaşlar. Çocuk iki katlı ahşap kapılı pencereleri bulunan bu, e, buğulu bir binanın önünde durdu. Buğulu dediği için sonra da buğulu bir kelime geliyor. Bak, buğulu camlardan içeriği görebilmesine imkan yoktu. Yani iki, dört. Sonra yavaş araladığı kapıdan içeri ağır adımlarla girdi. üç. İçeride genzini yakan ağır bir koku vardı. Bu da Ağır bir koku vardı. bir olacak. iki, dört, üç, bir. Yani Bursa B şıkkı oluyor arkadaşlar. on üçüncü soru. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisine yer verilmemiştir? Kestane pazarında kuş satan bir dükkan gördük. Ablamla dükkanın önündeki kafese gülümseyerek yanaştık. Cıvıl cıvıl kafesteki kanarya, kanaryanın şen şakrak ötüşü bizi büyüledi. Bu yüzden onu almaya karar verdik. Şimdi yer var, kestane pazarı diyor. Kişi var, değil mi? Ablası falan var. Olay anlatıyor ama bir zamandan bahsedilmiyor. Doğru cevap Bursa olacak. on dört. Bu cümlede aşağıdaki anlam özelliklerinden hangisi vardır? Kötümser yalnız tüneldeki karanlığı görür. İyimser tünelin sonundaki ışığı görür. Gerçekçi tüneldeki karanlıkla birlikte tünelin son, sonundaki ışığı da görür. Şimdi onaylama yok arkadaşlar. Öneri yok. İhtimal yok. Burada bir karşılaştırma var değil mi? Kötümser, iyimser, gerçekçi üçlü bir karşılaştırma yapıyor. on beş. Bu şiire hakim olan duygu aşağıdakilerden hangisidir? Tuna'nın üstünde güneş batarken sevgili yurdumu andırır bana. Bir hayal isterim boğaz içinden bakarım İstanbul diye bir yana. Evet, şimdi Tuna, işte bir Tuna Nehri var değil mi arkadaşlar? Doğu Avrupa'dan Orta Avrupa'ya doğru değil mi? Akan bu bölgede. Oradan bir memleket özlemi değil mi? İstanbul'la ilgili yazmış. Cevap C şıkkı oluyor. Memleket özlemi. on altı. Bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisinden alınmış olabilir? Hotel Deo, Burgo, Burgonya'daki en etkileyici yapılardan biridir. Burası yüzyıl savaşlarının ardından kurulan bir hastane ve aşeviymiş. Binanın Burgonya tarzı çok renkli kiremit çatısı göz alıcıdır. Bresse bölgesindeki Lonsos kasabasının pazar yeri bir hayli güzel. Renkler, kokular, lezzetli görüntülerle insan aklını başından alıyor. Buraları görmeden geçmeyin diyor. Yani bu bir gezi yazısı oluyor. Cevap Bursa. on yedi. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Bakalım. Balık gebelikten itibaren anne adaylarına ve çocuklara tavsiye edilmektedir. Çocuklarının beyin gelişiminin hızlı olduğu anne karnında son iki üç ay ve sıfır üç yaş dönemi için balığın önemi büyüktür. Çünkü balık eti protein ve omega bakımından zengin olmakla birlikte iyot, selenyum, fosfor, magnezyum ve çinko mineralleri açısından da iyi bir besin kaynağıdır. Özellikle uskumru, lüfer, lüfer, somon, hamsi gibi yağlı balıklar tavsiye edilir. Ne sıklıkla balık tüketilmelidir? Yani yukarıda haftada bir, iki günde bir, ayda bir balık tüketin demiyor. İşte bunun cevabını bulamıyoruz. Çocuklar neden balık yemelidir? Bunun cevabı var arkadaşlar. Çünkü diye başlıyor. Önerilen balık türleri hangileridir diyor. Şu en son özellikle uskumru, lüfer, somon, hamsi diyor. Balığın besin değeri bakımından önemi nedir? Bu da yine anlatılıyor arkadaşlar. Ama A'daki ne sıklıkla balık tüketilmektedir? Bunun cevabı yok. on sekiz.
Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Daracık odada birbirleriyle itişip kalkışarak yatakları altını, soba odunlarının yığılı durduğu köşeyi, hastaların torba ve bavullarını karıştırıyorlardı. Ben yüzümü duvara çevirmiş, sessiz sessiz yatıyordum. Yanımdaki adam korkmuş olacak ki beni dürterek, "Şşt, görmüyor musun? Bavullarımızı tek tek karıştırıyorlar" dedi. Olaya dayalı bir anlatım var arkadaşlar. İkilemeden yararlanılmıştır. Bu da var. Anlatım birinci kişi ağzından yapılmıştır. E, bu da var. E, benzetmeye başvurulmuştur diyor. Bakalım. Daracık odada birbirleriyle itişip kalkışarak yatakların altını, soba odunlarının yığılı durduğu köşeyi, hastaların torba ve bavullarını karıştırıyorlardı. Ben yüzümü duvara çevirmiş, sessiz sessiz yatıyordum. Yanımdaki adam korkmuş olacak ki beni tutacak. E, şşt, görmüyor musun? Bavullarımızı tek tek karıştırıyorlar dedi. Yani benzetme göremiyoruz. Cevap Bursa. on dokuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Şimdi Sivas'ın burada sıkıntı yok. Önemli diğerlerinden biri de Kangal köpeğidir. Kangal büyük harfle, köpeği küçük harfle. Bu doğru arkadaşlar. yirmi bir Ağustos'ta böyle gün belirten büyük harfle yazılır. Bu da doğru. Dünya Kültür Mirası'nın Anadolu'da Anadolu büyük harfle yazılır. Sizi yarın şurası e, büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Ünvan veriliği için Avukat Aykut Bey ile görüştürebilirim diyor. E, hangisine yanlışlık yapılmıştır diyor. Cevap D. yirmi. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili zamirlerden hangisi işaret yoluyla bir varlığın yerine kullanılmıştır? Bu sene konferans nerede yapılacak? Değil mi? Yer. Siz kurallara uymadınız, bu yüzden ceza yazmak zorundayım. Kişi zamiri yani. Birkaç fotokopi değil mi? Burada da birkaç belirsiz. Burada ne diyor? İşaret yoluyla. Onu bir kutunun içine koyup kargoyla sana göndereceğim. Bak onu diyor. Bunu bir kişiyi belirtmiyor değil mi? Artık ayakkabı olabilir, hediye olabilir değil mi? Cevap D. yirmi bir. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili tamlamalardan hangisi isim tamlamasıdır? Kaçak avcılar sıfat. Burada yok. Çadır kampına belirtisiz isim tamlaması değil mi? Cevap Bursa oluyor işte. İsim tamlamasını soruyor. Yüzlerce kurbağa sıfat. Büyülü bir dünya sıfat. B'de belirtisiz isim tamlaması değil sıfat. yirmi iki. Gibi edatı aşağıdakilerin hangisinde cümleye tahmin anlamı katmıştır? Onu uyardığım gibi amirine de şikayet ettim. E, hayır, burada yok tahmin anlamı. Evi temizleyip çiçek gibi yapmış bizim çocuklar. Hayır, çiçek gibi benzetme. Bu sene bahçemizdeki ağaçlar iyi ürün verecek galiba. İşte burada bir tahmin var arkadaşlar. İyi ürün verecek gibi diyor yani galiba. Balyozu vurdukları gibi evin duvarlarını yerle bir ettiler. Vurdukları an değil mi? Vurdukları durumda. Cevap C.
yirmi üç. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi basit yapılıdır? Şimdi yok, yoksul burada var. Var, varlık değil mi? Var, varlık, varlıklı burada da var. Hazır, hazırlan, hazırlansın. Evet, hazır, hazırlansın. Basit yapılıdır diyor. Ee, hazır, hazır var, hazırlan var değil mi? Hazırla, hazırlan. Cömert, burada bir şey yok arkadaşlar. Cevap B olacak. Basit yapılıdır. Cömert zaten kendisi bir isimdir. yirmi dört. Bu metindeki numaralanmış yerlerin hangisine üç nokta konulmalıdır? O güzelim şehir İstanbul iki nokta. Yani yükleme olmadığı için bak o güzelim şehir İstanbul çok güzeldir deseydi o, o buraya işte burada cümle devam ettiğini gösteriyor yükleme olmadığı için. Aklından hiç çıkmıyordu. Yüklem var. Buraya koyulmaz. Bütün hayallerini ve planlarını bu fetihler üzerine kurmuştu. Burada da yüklem var. Buraya da koyulmaz. Onun bu fetih sürecinde e, devamlı akıl aldığı, ilmine, e, ilmine hayran olduğu bir hocası vardı. Bir hocası vardı. Akşemseddin nokta. Hocaları vardı deyip sıralasaydı buraya koyabilirdi. üç noktayı buraya koyacak arkadaşlar. Evet, geçtik. Son soru kaçıncı soru oluyor bu? yirmi beş. Bu karikatür ve haber metninin ele aldığı ortak sorun aşağıdakilerden hangisidir? Kutup ayıları bugün yirmi yıl öncesine göre daha zayıf ve sağlıksız. Çünkü yaşam alanlarındaki buzullar ilkbaharda eskisinden iki hafta önce erimeye başlıyor ve onlar avlanmayı iki hafta erken bırakmak zorunda kalıyor. Dünyadaki balıkların çoğu da daha serin sular bulabilmek için kuzeye doğru gidiyor. Burada anlatılan sorun arkadaşlar tabii ki küresel sorun, kuraklık, çevre kirliliği, su israfı değil. Evet değerli arkadaşlar, altıncı sınıf bursluluk Türkçe sorularının cevapları bu şekilde. Umarım e, iyi yapmışsınızdır. İstediğiniz neticeyi alacaksınızdır. E, ben sizlere başarılar ve kolaylıklar diliyorum ve videomuzu burada kapatıyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.